Herkese merhaba. Bugün sizlere içinde bulunduğumuz sıcak günlerde işinize çok yarayacak BİM'den satın aldığımız taşınabilir mini fanın kutu açılımı ve kısa bir incelemesini yapacağız. İnternette videosunu bulamadım. Belki işinize yarar diye videosunu çekelim dedik. Aldığımız mini fan bataryalı olduğu yazıyor kutu üzerinde. USB'den şarj edilebilir, uzun batarya ömrü diyor. Giriş voltajı USB'den şarj ediyorsunuz. 0,5-1 amper. Pil cinsi lityum iyon 3.7 volt içinde pil olduğu yazıyor. Yani bu fiyata 3.7 volt şarj edilebilir pili bile alamazsınız. Ürün ağırlığı 132 gram yazmış. 3 kademe hız, sessiz çalışma, şarj özelliği güçlü fan ve dahili batarya olarak yazıyor. Ürünü BİM Market'ten aldık. Şimdi kutuyu açalım. Fanın bir tane kaidesi sanırım bu. Kutuyu şöyle sallayalım, içinde ne var ne yok dökülsün. Başka bir şey yok. Yani bunun için bile kullanma kılavuzu var. Kullanma kılavuzunda kullanmayla ilgili bilgiler verilmiş. Bunu geçelim. Şimdi fana baktığımızda gayet kaliteli malzeme görünüyor. Oldukça güzel. Yani çok kalitesiz bir plastik gibi görünmüyor veya o hissi vermiyor. Yan tarafından elinizde taşıyabilmek için bilek askısı da konmuş. Bir tane şarj kablosu var. USB'den micro USB'ye şarj kablosu. Bir de kaidesi var. Bunu masa üstünde de kullanabiliyorsunuz. Fan markası Starcom. Starcom firmasının ithal ettiği bir ürün bu. Menşei Hong Kong sanırım, öyle görünüyor. Fanı çalıştıralım. Çalışmadı. Büyük ihtimalle bataryasında tahmin ettiğimiz gibi koruma jelatini konmuş bataryanın kutubuna. Şöyle 3.7 voltluk şarj edilebilir lityum iyon bataryası var. Kapağını kapatalım. Lütfen ürünü kullanmadan önce pil kapağını açarak koruyucuyu çıkarınız. Zaten yazmış buraya. Şimdi Basıp bıraktığınızda çalışmıyor. Biraz basık tuttuğunuzda çalışmaya başladı. Gayet güzel serinletiyor ürün. Oldukça güçlü bir fan ve gayet sessiz. Basık tuttuğunuzda tekrar kapanıyor. Tekrar açalım. Şu an birinci kademede çalışıyor sanırım. Kademeler arası geçiş düğmeye basınca, evet, şu an ikinci kademede. Üçüncü kademede o gayet hızlı üfleme yapıyor. Normal oda fanı gibi. Bunu tabi böyle kaidesine koyup masanızın üzerinde kullanabilirsiniz. Sadece açı ayarı yapılamıyor tabi el fanı olduğu için. Ama inanın bu şekilde de çok yeterli bir serinlik sağlıyor. Yani üçüncü kademe baya baya şiddetli üfleme yapıyor. Cihazın şarj edilmesini de bakalım. Şarj kablosunu takınca böyle kırmızı ışık yanıyor. Şarj ederken çalışıp çalışmadığı konusunda bunu özellikle merak edilir. Onu da deneyelim. Şarj ederken de el fanı çalışıyor gördüğünüz gibi. Bu da güzel bir özellik. Yani sürekli bataryaya bağlı kalmaktan ziyade uzun bir şarj kablosu takıp kullanmanız da mümkün. Çok pratik. Masa başında çalışanlar için sıcak yerlerde gayet kullanışlı. Söylediğimiz gibi plastik kalitesi de çok çok iyi bize göre. Yaz sıcaklarında kişisel serinleme cihazı olarak çok güzel bir kullanılabilecek bir cihaz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.